Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü sevgili Konak T V takipçilerimiz. Salihlerin bahçesinden herkese hayırlı vakitler diliyoruz. Bu haftada ayet ve hadisler ışığında amellerde devamlılık konusunu ele alacağız inşallah. Rabbim istifade edenlerden eylesin sizleri ve bizleri. Amin. Estaizu billah, bismillah. Kâle Allahu Teala fil kitabil kerim. Ve la tekunu kelleti nekazat gazlaha min ba'di kuvvetin enkâsâ. İpliğini iyice eğri büktükten sonra tekrar çözüp bozan kadın gibi olmayın buyuruyor Rabbimiz mübarek Nahl suresinde. وَاعْبُدُوا رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Sadakallahul azim. Sana ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadet et buyuruyor Rabbimiz mübarek Hicr suresinde. Rabbimiz bize bu misali emsalleştirerek aslında devamlılığın ne kadar da değerli olduğunu vurgulamaktadır doğrusu. Demek ki Rabbimiz bizden az da olsa devamlı işlerle iştigal etmeyi ve bu şekilde yolumuza devam etmeyi bizden talep etmektedir ki mübarek Nahl suresinde bize bu konuda hatırlatmada bulunmakta ve kadını misal göstererek uyarmaktadır doğrusu. Dilerim Rabbim bağlılığımızı, kendisine olan bağımlılığımızı daim eylesin değerli dostlar. Amin. Konuyla ilgili hadis-i şeriflere geçiyoruz. Şimdi de Rabbim Efendimizin sözlerini hepimize şifa eylesin inşallah. Amin. Abdullah bin Amr bin As'tan radıyallahu anh rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Resulullah aleyhisselam bana ey Abdullah, geceleri ibadet etmeyi alışkanlık haline getirip de sonradan terk eden falan kimse gibi olma buyurdu. Sadaka Resulullah. Aslında Efendimiz aleyhisselam ashabının nazarında bizlere de seslenmekte, amellerde devamlılık konusunda uyarmaktadır ki yaptıklarımız süreklilik arz ettiği takdirde gelişip güzelleşsin. Rabbim bizleri amellerimizde sadık, sebatkar kullarından kılsın. Amin. Son bir hadis-i şerifle de konumuzu bağlayıp bitirelim inşallah. Hazreti Ayşe'den radıyallahu anha rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Resulullah aleyhisselam ağrı veya başka bir sebepten dolayı gece namazını kılamazsa gündüz on iki rekat namaz kılardı. Sadaka Resulullah. Şayet ashab-ı leyl'den ve gece ibadeti ile şereflenenlerden isek, istem dışı değişen durumlara maruz kaldığımız zamanlarda da Efendimiz'i taklit etmek suretiyle secdelerimizi ve geceden kalan bu boşlukları değerlendirip doldurmamızda herhangi bir beis söz konusu değildir değerli dostlar. Konuyu toparlayacak olursak, bir şeyin gelişip güzelleşmesinde, değişip dönüşmesinde, olgunlaşıp kemale ermesinin temelinde elbette devamlılık yatmaktadır. Unutulmamalıdır ki taşı delen suyun kuvveti değil, damlaların devamlılığıdır doğrusu. Tekrardan tiskinmemek, tutkuyla talepte bulunup bıkmadan, usanmadan devam etmek kişiyi seçkin kılar. Rabbim bizleri o seçkin kullarından kılsın. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bu hafta da bizden bu kadar sevgili dostlar. Rabbim izin verirse ve ömrümüz kifayet ederse başka bir konuyla salihlerin bahçesinde tekrar buluşalım. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.